Herkese yeniden merhaba sevgili dostlarım. ADADEX token elli gün on bir saat on dört dakika sonra ön satışı tamamlanacak. elli gün sonra ön satış tamamlandığı zaman sizlere M E X C Global borsasında hangi gün hangi saatte listeleneceğini birkaç gün kala söyleyeceğim. O sebepten mütekellip ADADEX videolarını mutlaka sonuna kadar izleyip takip edin. Bu şansı kaçırmanızı gerçekten istemiyorum. Biliyorsunuz ADADEX bakın sıfır nokta sıfır kırk beş sentten şu anda ön satışta. Hard cap tamamlandıktan sonra yani on yedi milyon dört yüz bin adet ADADEX token satış tamamladıktan sonra tabi bunu elli gün içinde yapması gerekiyor ki yapacaklar. Ön satış tamamlandıktan sonra M E X C Global borsasında sıfır nokta doksan sentten listelemeye girecek. K Y C'nizi tamamlayın çünkü bu şansı kaçırmanızı istemiyorum. Aynı zamanda Interfi tarafından onaylanmış bir tokendir arkadaşlar. Sizlere ön satışa nasıl katılmadan önce bu projenin biraz geleceğinden bahsetmek istiyorum. Şu anda buradaki görmüş olduğunuz tüm haber kaynaklarında bu tokenin haberi yapılmıştır. Özellikle Yahoo Finance, Bloomberg, Crypto, Fox sekiz, Interfi en önemlisi bunlar. Aynı zamanda M E X C borsasında listeleme geldikten sonra CoinMarketCap'te CertiK sertifikalı olarak listelemeye girecek. Biliyorsunuz CertiK sertifikasını alması için önce bir tane borsada listelenmesi gerekiyor. CoinMarketCap'te listelendikten sonra hemen akabinde ya Huobi ya da Gate nokta i o'da listeleme gelebilir. Adadex'le ilgili çok fazla araştırma yapıyorum. Çok fazla haberlere ulaşıyorum. Bunları an beyan gün be gün sizlere aktaracağım. O yüzden ön satışı kaçırmamanız için ADADEX videolarımızı sonuna kadar mutlaka dinlemeyi unutmayın. Şimdi videonun açıklamalar kısmındaki linke tıkladığınız zaman böyle bir sayfa gelecek. Bakın sağ üst tarafta ön satış diyor. Buraya basıyorsunuz. Buraya bastıktan sonra burada Türkçe dil desteği var. Türkçe dil desteğine yani Türk bayrağına bastıktan sonra Türkçe dil desteğiyle karşınıza geliyor. Bakın iyi dinleyin. Burada ne diyor? Lütfen cüzdanınızı bağlamak için Trust Wallet veya MetaMask uygulamasının tarayıcı bölümünden bu sayfayı açın diyor. B N B Smart Chain ağında olduğunuza emin olun diyor. Yani B N B ağı üzerinden B E P yirmi ağından alım yapılıyor. Buradan da bakın şuraya bastığınız zaman görüyor musunuz? Token'i ekle diyor. Ben eklediğim için şimdi iptal diyeceğim. Biliyorsunuz ADADEX token yapay zeka kripto para birimi olma yolunda emin adımlarla gidiyor. Bakın elli gün on bir saat sonra ön satış tamamlanacak. Tamamlandıktan sonra hatta kırk dokuzuncu gününden itibaren pardon kırk sekizinci günden itibaren sizlere M E X C borsasında hangi gün hangi saatte listelemeye girecek diyeceğim ki sizlere arkadaşlar M E X C borsasında tabii siz bu şansı kaçırmak istemiyorsanız beni dinleyin arkadaşlar. Sonra gerçekten pişman olmayın. Şimdi gelin sizlere ön satışa nasıl katılırsınız hemen anlatayım.
Videonun açıklamalar kısmına tokenin kontrat adresini bırakacağım. O adresi kopyalıyorsunuz. MetaMask ya da Trust Wallet hangi cüzdanı kullanıyorsanız oraya geliyorsunuz. Fakat B N B Smart Chain ağında olduğunuza dikkat edin. Arkadaşlar B N B üzerinden alınıyor. Burada gönder var. Göndere basıyorsunuz. Buradan videonun açıklamalar kısmındaki kopyalamış olduğunuz kontrat adresini buraya yapıştırın. Ne kadarlık almak istiyorsunuz? sıfır, örnek veriyorum, ben şu an göstereceğim. sıfır nokta sıfır bir B N B'lik alacağım. Benim yirmi bir bin dokuz yüz doksan dokuz adet tokenim vardı. Bak ben buradan gönderiyorum. Sonraki diyor, tamam mı? Tahmini gaz ücreti toplam işte burada gösteriyor. Onayla diyorsunuz ve şu anda görmüş olduğunuz gibi benim cüzdanıma tokenim geldi. Görüyor musunuz? Bu kadar basit arkadaşlar, yapamamanız mümkün değil. Hemen varlıklarıma geliyorum şuradan. Görmüş olduğunuz gibi yirmi bir bin dokuz yüz doksan dokuz sıfır nokta sıfır sıfır altmış beş adeksim oldu. Görüyor musunuz? Unutmayın, B N B ağında olduğunuza önem gösterin. Ben sizlere bu videonun açıklamalar kısmına hem Adadex'in linkini hem de kontrat adresini bırakacağım. Kontrat adresinden alım işlemlerinizi az önce gösterdiğim gibi yapabilirsiniz. Ha, tokenleriniz görünmüyor mu arkadaşlar? Şimdi tokeni eklemeyi göstereceğim sizlere. Bakın burada, tamam mı? Bakın burada MetaMask ve Trust Wallet'a ekle diyor. Buraya basıyorsunuz. Satın aldıktan sonra ekleyin tokeninizi. Hatasız bir şekilde görünsün sizin tokeniniz. Ekle diyorsunuz buraya. Çok kolay bir şekilde cüzdanınıza ekleniyor. Ha, buna rağmen tokeniniz yine cüzdanınızda görünmüyor mu? O zaman cep telefonu üzerinden tarayıcıdan yapmanız gerekiyor. Peki nasıl yapılır? Hemen gelin göstereyim. MetaMask ya da Trust Wallet cüzdanınıza giriyorsunuz, tamam mı? Cüzdanınıza girdikten sonra hemen giriş yapalım, şifreye girip. Cüzdanımıza giriş yaptık. Sağ alt tarafta tarayıcı var. Arkadaşlar videonun açıklamalar kısmındaki linki yine kopyalayıp, yani satın alma linkini kopyalayıp, bakın kopyalayın diyorum, tıklayın demiyorum. Ön satışa katılma linkini, yani Adadex'in web sitesinin linkini kopyalayın. Aşağıda tarayıcı var, buraya gelin. Bakın ben daha önce girdiğim için direkt bende çıkıyor. Şu üst tarafa, tamam mı, linki kopyalayın arkadaşlar. Bakın burada cüzdana ekle var. Buradan da ekle butonuna basarak görüyor musunuz? Karşıma çıkıyor. Adadex ekle diyor. Şu an bende ekli olduğu için eklemiyorum. İptal diyorum. Ayrıca şunu da göstermek istiyorum. İnin aşağıya. İn, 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 in. Bak burada cüzdanınızı bağladıktan sonra referans kodlu linkiniz oluşacak. Bu linki arkadaşlarınıza paylaşırsanız, arkadaşlarınız buradaki link üzerinden alım yaparsa, bak burada gösteriyor. yüzde yedisini size veriyor. Diyelim bir arkadaşınız on B N B'lik aldı. Bunun yüzde yedisini sana veriyor. Yani yüzde yedilik B N B'yi sana veriyor. Bu parayı ne arkadaşından kesiyor ne senden kesiyor. Sistemin kendisi sana otomatik olarak veriyor. Şimdi buradan kontrat adresine B N B transfer ettiniz ya, diyelim bir B N B'lik aldınız. bir B N B'nin karşılığındaki tokeniniz cüzdanınıza otomatik olarak eklenecektir. Bu kadar basit sevgili dostlarım. Bol kazançlarınız olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu şans kaçmaz.